Merhaba. Bütün gün masa başında oturmaktan veya oturarak yazı yazmaktan, çizmekten, ders çalışmaktan, mutfakta bir şeyler yapmaktan kalçalarımız ağrır, bacaklarımızda kasılmalar oluşur. Bunları rahatlatmak için birazcık daha belimizi, sırtımızı, bacaklarımızı gevşetmek için küçük bir hareket yapalım mı oturduğumuz yerde? Sandalyemize yerleşelim öncelikle ve üst bacaklar yere paralel, dizler 90 derece olsun diye. Dilerseniz benim gibi yastık kullanabilirsiniz ayaklarınızın altına. Şimdi nefes alalım ve omurgayı uzatalım. Baş hafifçe yukarı kalksın, çene yere paralel. Daha sonra yavaşça sağ ayağımızı sol dizin üzerine kaldıralım, yerleştirelim. Bazılarınız şimdiden sağ uyluktaki ve kalçadaki gerilmeyi hissetmiş olabilir. Dilerseniz burada kalın, derin nefesler alın. Dilerseniz nefes alırken sağ dizi kendinize doğru çekin. Nefes verirken yavaşça ittirin. Nefes alırken çekin. Nefes verirken ittirin. Bir kere daha yapalım. Hiç zorlamadan, sınırlarınızı keşfederek ve eğer dilerseniz esnetmeyi seçerek, asla asla sınırlarınızı geçmeye çalışmadan. Şimdi derin bir nefes alalım ve yükselelim. Nefes verirken öne doğru eğilelim. Tekrar derin bir nefes alalım. Eğilelim. Nefes verirken son kez derin bir nefes alalım. Ve nefes verirken öne doğru eğilelim. Sağ uyluktaki bacağın arkasında kalçadaki esnemeyi ve gerilmeyi hissedelim. Nefes alırken yavaş yavaş doğrulalım. Ve sağ ayağı yere indirelim. Şimdi diğer bacakla yapalım bunu. Sol bacağı kaldırın ve sol ayağı sağ dizin üzerine yerleştirin. Dilerseniz eliniz tabanınızda olabilir. Şimdiden gerilmeyi hissediyor olabilirsiniz. Her nerede zorlanma hissediyorsanız hareketi orada kesin lütfen ve orada nefes alıp verip sonlandırmaya doğru geçin.
Nefes alırken sol dizi kendimize doğru çekelim. Nefes verirken hafifçe bastıralım. Nefes alırken kaldıralım. Nefes verirken indirelim. Son kez nefes alırken çekelim. Nefes verirken indirelim. Ve şimdi nefes alalım, omurga yükselsin. Nefes verirken bedeni kalçadan öne indirelim. Tekrar nefes alalım, yükselelim. Nefes verirken bedeni öne. Son kez nefes alalım, yükselelim. Nefes verirken bedeni öne bırakalım. Yavaşça nefes alarak doğrulalım. İndirelim sol ayağı da yere. Derin bir nefes alalım. Bedendeki yükselen enerjiyi, rahatlamayı hissedelim. Ve kalçalarımızın daha mutlu bir şekilde gülümsediklerini fark edelim.